Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi haberlerden oluşan yeni görüntülerle yeniden sizlerleyim. Her an sizler için çalışıyorum. Bugün de sizlere sevilen dizi oyuncumuz Güzeller Güzeli Birce'mden daha bir yeni görüntüler paylaşmak istedim. Birce Akalay bugün özel yepyeni paylaşımlarını yaptı. Özgen Instagram'da yaptığı bu görüntüleri sizler için hemen video şeklinde düzenleyip kanalımda sunmaktayım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız da Magazin Dűnyasi kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.